Merhaba arkadaşlar. Bugün
Köpük deneyi yapacağız.
köpük deneyi yapacağız.
Hadi başlayalım. İlk önce şişemizi şöyle bir şekilde kesiyoruz. Sonra da buraya çorap geçiriyoruz. Biz çorabımızı geçirelim ve gelelim. Evet.
Evet, geçirdik çorabı.
Şimdi de köpüklü su lazım. Biz önceden hazırladık. Birazcık karıştıralım. Biz karıştırıp geliyoruz.
Evet, karıştırdık.
Karıştırdık.
Tam bizim gibi köpük köpük olmasına gerek yok. Normalde yeter yani. Şimdi batırıyoruz ve üflüyoruz.
Şimdi batırıyoruz.
İsteyen alt kısmını boyayabilir ama köpük renkli çıkmıyor yani şey.
Boyayabilirsiniz.
Öyle süs.
Böyle.
Ve sonuç bu işte.
Böyle gördüğünüz gibi köpük çıkıyor.
Böyle oynayabilirsiniz sonra.
Ve bir şey daha deneyeceğiz.
Biz bir şey daha denemeye karar verdik. Video çok kısa olmasın diye. Şöyle alt kısmına şişenin su doldurun. Siz herhangi bir kaba doldurabilirsiniz. Biz şimdilik böyle yaptık.
Şimdi bir kaşığa
Tahta kalemiyle.
tahta kalemiyle resim çizeceğiz. Bir kalp çizelim.
Oluyor mu diye bakıyoruz bu arada.
İçinde boyayalım. Ve hazır. Şimdi bunu suyun içine atacağız.
İçini boyayın ya da boyamayın fark etmez.
Bakalım.
Biz boyadık.
Evet. Olmuyor. Oldu.
Oldu da biz yapamadık.
Ben yapamadım <laughs> maalesef. Ama oluyor yani. Yapabilirsiniz evet.
Ben de bir deneyeyim.
Dövme de oluyor. Yani suya koyuyorsunuz. Sonra elinize aldığınızda dövme oluyor.
Ama onu biz denemedik. Belki de olmuyordur.
Bakın.
Ben de bir kalp çizeceğim. Ben içini boyamayacağım. Böyle. Benimki olmuştu, sonda bozdum. Böyle oluyor yani. Biz yapamadık. Bizim <laughs> başarısızlığımız. Siz yine de deneyebilirsiniz. Bakın şöyle ele de alınıyor. Böyle gözüküyor.
Benimki bozuldu, şöyle oldu.
Videomuz bu kadardı.
<laughs> Dövme oldu bildiğiniz.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.